Herkese yeniden merhabalar. F M yirmi dört Beşiktaş kariyerimize tam sürümde devam ediyoruz. En son Ocak ayına güzel bir giriş yapmıştık. Güzel başlamıştık. Şimdi Kasımpaşa'yı kendi evimizde konuk edeceğiz. Oyuncularla alakalı hakikaten bir sıkıntımız var. Ee, özellikle Rebic'i nereye koysam diye çok fazla düşünmeye başladım gelen yabancı oyuncularla birlikte. Ee, ve Türk oyuncu konusunda hakikaten büyük problem yaşıyoruz. Yani bir an önce sezonu tamamlayıp bu takımın Türk rotasyonunu ve stoper rotasyonlarını değiştirmemiz lazım. Gerçi stoperi tamamladık. Yani Pongraçic'i standart stoper olarak kullanıp Hedge'yi pasöre geçireceğiz. Tabi ayağına da bakıp yapacağız bunu. Ve sol bekte Masuaku yerine bir tane oyuncu alınacak. Türk olması bence önemli olur. Rozier'in arkası ve kendisi sağlam zaten. Sağ kanatta Rashica ile oynayabilecek Oğuz Aydın hamlemizi yapmıştık. Orayı da garanti altına almıştık. Sezon sonunda Mert Günok gidecek. Yanlış hatırlamıyorsam Cenk Tosun gidecek. Yani bir sözleşme önermedik bu iki futbolcumuza da. Ve gelecek şampiyonlukla birlikte kaleye bir Türk oyuncu alasım var. Ama işte Türk oyuncularda da bilmiyorum kime gideriz, kime başvurabiliriz. Uğurcan olabilir, Altay olabilir. Nihayetinde kurallar dahilinde buraya bir Türk oyuncu monte etmek zorundayız. Abubakar'dan çıkabilirim yaşı sebebiyle. Oraya mesela yine böyle yirmi yedi yirmi sekiz yaşlarında Beşiktaş'a gelebilecek bir oyuncu ayarlayabiliriz ve Semih'i rotasyonda kullanmaya devam edebiliriz. Ve sol kanada ne yapacağız? Onu da kestiremiyorum. Şimdi Salih de gidenlerden olacak. Ayarlamaya çalışacağız. Yani bir şekilde üç Türk kuralını monte etmemiz lazım değerli arkadaşlar. Hakikaten çok fazla işimiz var bu takımla alakalı ve kısa vadede bitecek gibi de durmuyor şu anda. Şimdi şöyle yapalım. Cenk'i çıkartacağım. Tayfur Bingöl'le başlayacağız. Evet, sağ bekimiz de olsun yani takımda. Değişiklik yaparken problem yaşıyoruz çünkü. Yine iki dakika konuşmuşuz. Abi ben ne kadar çok konuşmayı seven bir insanmışım. Allah, hayret ediyorum kendime bazen. Yaş tabi artık benimle otuz bire geliyor değerli arkadaşlar. İş güç akşamları futbol menajer bölümleri. Yakında City Skylines'te diğer içerikleri de hesaba kattığımızda hakikaten bir yorgunluk seziyorum kendimde. Kaldıramama durumlarını seziyorum. Ah be. Ama seviyorum. Yani neyi seviyorum? Sizlerle paylaşmayı seviyorum. Sizlerle paylaşmaktan çok memnun oluyorum. O yüzden devam edeceğiz. Hadzi Ahmetoviç sarı kartını gördü. Biz buna şimdi Azat da diyemeyeceğiz. Savaşçı orta saha çünkü. Evet. Problem büyük. Aa, Pongraçiç de gördü. Ne oluyor beyler? Hayırdır? Sertliği azalt diyelim. Bahtiyar'la çıkacağız.
Kamada, Bahtiyar, Salih. Oo, ulan Muleka. Yapılacak iş mi şu yaptığın ya? Duran top şansı rakip takım adına Salih. Bravo Salih. Yasin, Mamadou Fall, Mert, bravo. Evet, işler iyi gitmiyor. Çok dar alanda mı oynasak? Bir dar alanı deneyeyim yine. dört dört iki oynuyorlar. Aslında bunlara dar oynamamak lazım. Geniş oynamak lazım. Onların oynadığı stil çünkü dar. Onu da nereden görüyorum? Isı haritalarından görüyorum. Bakın sizlere de göstereyim şurayı. Çok dar alanda oynuyorlar, görüyor musunuz? Ne yapacağız? Geniş alana yayılacağız ki aralara girebilelim, yani açık vermelerini sağlayabilelim. Bir deneyelim onu hakikaten. Onun dışında duran top kazanmaya da çalışabiliriz. Şundan vazgeçmeyip ön alanda bir basacağım. Topa dalacağım abi. Biraz Kasımpaşa'ya sert yüzümüzü gösterelim. Bakalım nasıl karşılık verecekler. Değil mi? Biraz uğraşalım adamlarla. Bir kişi daha gördü ha. Ama da sarı kart gördü. Evet, maç kilitlendi bu arada ya. Niye böyle oldu? beşinci dakikadayız. Topu kazandık. Rashica, pas bekliyorum. Bozier yine sakatlanmış. Ah be. Hemen değişiklik yapalım. Bak bu sakatlıklar olmaz böyle. Yani sürekli aynı oyuncu gidiyor, bir de canım sıkılıyor. Kamada'yı da alacağım oradan. Şuraya kim gelecek ya? Şöyle komple şurayı değiştireceğim ben. dört beş kişi. Evet. Tabii Emrecan Bulut da burada sıkıntı yaşayan bir diğer isim. Ama yapacak bir şey yok. Yani bu maç onlarla devam etmek zorundayız. İlk yetmiş beş dakika geride kaldı. Yavaş yavaş hücum ağırlıklı geçelim. Pongracic, Tayfur, Rashica, Chamberlain. Abi ben inanmakta zorlanıyorum. Kalenin dibinden nasıl kaçırıyorsunuz abi? Ah be. Koleyi de değerlendiremedik bugün, iyi mi? Beyler acil gol lazım arkadaşlar. Sen bir şey yap ya. Hücum et. Üçüncü bölgede kal, gelme geri, destek de verme. Hadi arkadaşlar. Hadi beyler. Hakikaten galibiyet lazım. Ya şu fırsatı kaçırdığımıza inanamıyorum gerçekten. doksan artı beş. Allah Allah. Vallahi kaybettik yani. Kaybetmedik de yani ne oldu? İstediğimiz sonuçları alamadık. Birincisi dar alanda oynadıklarını kaç kırkta mı ne gördük? Yani ilk yarı biterken gördük. Orada biraz geç kaldık. Direkt olarak geniş alanda çıkıp o şekilde oynayabilirdik. iki puan kaybı hakikaten çok tatsız ve kötü bir sonuç oldu bizim için ama canımızı sıkmayacağız. Elimizden geleni de yapmaya devam edeceğiz. Aytu satılık değil kardeşim. Devam edelim. Evet, Ankara Gücü maçına doğru ilerliyoruz. Emrecan Terzi alamadı diye çıldırdı yapay zeka arkadaş ya. Kabul etmeyeceğiz abi. Sezon sonunda değerlendireceğim orayı. Bahtiyar gene mi gitti? yedi dokuz hafta. Onana da gitti. Ya bu nedir böyle, ben anlamıyorum ya. Şu dinlenmeleri bir ayarlayalım. Saha ya da salın çalışması yok. Yarı yoğunluk, normal yoğunluk, normal yoğunluk. Yani öbür türlü sakatlıkları tutabileceğiz gibi ben hissedemiyorum açıkçası. O yüzden kapatacağım ben buraları. Hiç uğraşmak istemiyorum yani. Sürekli bir sakatlık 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 can sıkmaya başladı. Ya Rozier iyileşiyor, dönüyor, bir daha sakatlanıyor. Adam iyileşiyor, dönüyor, bir daha sakatlanıyor. Böyle bir şey olabilir mi ya? Şey gibi oldum iyice. Ozan Tufan <laughs> gibi oldum. Sürekli böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir şey olabilir mi deyip duracağım artık. Necip şu Cenk'le bir halleder misin abi? Halledemedi. Peki biz erteleyelim. Bir dahaki gelişinde mutlaka konuşmamız gerekecek. Bu arada e, ne demiş? Evet, Hadziahmetovic'i savaşçı orta saha değil de Dok oynatalım daha iyi olur hocam demiş. Yani evet, söylemiştim. Çok da mantıklı olacaktır. Dok'a tekrar çevirelim. Uzatmanın da bence bir manası yok. Ankara Gücü deplasmanına çıkacağız. Burada yine Tayfur alıyoruz. Umut alıyoruz. İki Türk. Kale Türk. Burada o zaman ne yapabiliriz? Rebic hamlesi yapabiliriz. Emrecan'ı böyle aldım. Burada Onur Bulut olabilir. Gedson Fernandes'i bak mesela böyle kullanabiliriz. üç yabancı orta saha. Cenk Tosun'u da içeriye alırız abi. Mis gibi. Başka var mı? Başka da yok. Hazır mıyız beyler? Gayet hazır gibi duruyoruz. Haydi bakalım. Umarım galibiyetle ayrılabiliriz buradan. Yine Muleka ile çıkıyoruz. Şeye bakmadım ben ya. Abubakar döndü mü dönmedi mi ona bakmadım ama şey Amartey'de olmadığına göre bence sıkıntı yoktur. Bu arada ağır bir zemin var. İyi, standarda standart oynuyoruz. Bence problem olmaz. İlk pozisyon Ankara Gücü'nde. Efkan. Mujakic direkten döndü. Rodriguez, aman beyler, aman çocuklar. Dur biz önlem alalım abi hemen. Hemen önlem alalım. Şundan vazgeçelim. Bir tık önde mi savunsak ya? Veya hiç karışmayalım buraya. Şunu da ellemiyorum. Karışmıyorum yani, olabildiğince özgürlük tanıyorum oraya da. Tamam diyelim. Kötü de başladık ya. Biraz daha şey yapalım. Onlar bu arada geniş alanda oynuyorlar bizim gibi. Evet. Anuzek. Aman beyler. Mert bravo. Sakin olacağız. Hata yapmadan oynayacağız. Çok kötü oynuyoruz bu arada ya. Arkadaş bu kadar kötü de oynanmaz ki. Şöyle dikini oynayıp tempoyu düşürsem bir deneyelim bakalım. Eksi beş derecede hafif karlı bir havada da oynuyoruz. Bu sefer yemedi mesela. Yani yerler karlı, dikini oynayalım, şişirerek oynayalım falan diye düşündük. Yememiş gibi duruyor. Topu zaten seçemiyorum. Sapsarı bir top. Ah be Fernandes, ah be abi. Valla ilk yarı kötü bitti. Ciddi manada kötü oynadık. Oyuncuların da biraz problemi var mı? Var abi. Maalesef var. Yani ne yapalım, nasıl çözelim problemi bilmiyorum. Oxlade Chamberlain'i böyle alsam ki Kamada yerine de alasım var. Burada Onur Bulut'u da bayağıdır oynatmıyorum. Onu alabilirim bence. Pongracic gerçekten kondisyonu zayıf. Necip'i alacağız mecbur. Ama Omar Colley'i pasöre geçireceğiz. Onun dışında Muleka yerine de Semih gelsin ya. Semih'imize güvenmeye çalışalım. Bir yandan da şuraya destek olacağım ben. Şöyle Mezzal'a hücum yapayım. Sağ kanada bir tık destek olacağız. Haydi çocuklar. Morutan, Umut girdi araya. Gedson Fernandes uzaktan bir şut, kötü bir şut. Sende yok mu abi daha şut çek talimatı var. Niye çok şut çekiyorsun peki? İnanın ben de bilmiyorum. Mert'le çıkacağız.
Bravo Rebic. Çok kötü bir pas. Çok kötü bir top kaybı geldi. Sol vurdu, bir sıfır. Ya işte. Yakalandığımız ilk pozisyonda ayvayı yedik mi? Yedik yani. Yapacak bir şey yok. Şundan da vazgeçelim. Şunu şöyle kullanalım. Şuna da karışmayacağım. Başka da yapabileceğim bir şey var mı? İnanın ben de bilmiyorum abi. Bu da şey yani hani biraz söylediğinin aksine hareket etmek gibi bir şey. Allah'tan golü de iptal ettiler. Offside varmış. Yoksa sıkıntı yaşayacağız. Hadi beyler ama biraz hareket etmeniz lazım. Yok ya, yiyeceğiz yani belli. Bak penaltı. Ben anlamıyorum ya. Yani takır takır oynayan takım. Her şeyi dört dörtlük yapan bir takım. Karlı bir havaya denk geldik deplasmanda. Bir önceki maçta da berabere kalmıştık. Küt diye bir anda tepe taklak olduk. Yapacak bir şey yok açıkçası. Bu şekilde oynayıp tamamlamaya çalışacağız. Yani düşünüyorum başka neler yapabiliriz diye ama yapabileceklerimiz de biraz sınırlı. Şimdi burada bir yaratıcı forvet kullanıp şunları bir açacağım abi. Açmak da istiyorum. Daha az şut çeksin. Onun dışında burada seni tekrar savaşçı orta saha savunma geçirip gizli forvet hücum kullanalım. Standart genişliğe, hatta geniş alana tekrar çekilip şurayı da standart olarak ayarlayacağım. Bir bakayım şuraya, topa dalıyoruz. Daha sık önde savunuyoruz. Burada bir sıkıntı yok zaten. Hemen şunu bir düzeltelim. Mezzala destek diye. Olur mu? Olur gibi geliyor bana. Efkan aklara vurdu yine. Baksana isabet şutumuz yok ya. Adamların stoper tandemleri defansif orta sahayla beraber harikulade oyun sergilediler. Ee, bizi hiç yaklaştırmadılar yani. Aha bir de kırmızı çıktı. Yani ne diyeyim abi. Allah'tan dört kişi almışız. Şurada kim oynayacak şimdi? Onur da oynayabiliyor bildiğim kadarıyla. Bir kontrol edeyim de. Evet, o da oynayabiliyor. Gelsin abi. O burada oynasın. Burada ne yapacağız? Burada bağlantıyı nasıl kuracağız yani? Rebic'i atacağız mecbur. Şurayı şöyle yapacağız. Hadi bakalım. Hücum ağırlıklı oynayacağız. Son iki üç dakikada yaptığımız kar, yapamadığımız geçmiş olsun. Evet, yenildik. Valla takdir sizin beyler. Bir kırmızı bir sarı. Offside'den sayılmayan bir gol ve penaltıyla maçı alıp götürdüler ve biz hiçbir şey izleyemedik karşılaşmada. Böyle de bir problemle karşılaştık. E, yapacak bir şey yok. Bu arada iki haftalık cezasını vereceğim Tayfur'un. Cezaya da itiraz etmeyeceğiz. Arkadan çifte girersen kırmızı kart cezası gayet normal. Önümüzde bir Elazığ karşılaşması var. En azından bu karşılaşmada daha makul bir sonuç. Yani bir zahmet. Bir de öyle bir beklentim var. Bekliyorum artık. Aksi takdirde sıkıntı yaşayacağız yani. Bakayım bir. Ya şu kadar güzel girdiğimiz bir periyodu nasıl tepe taklak getirttik ben anlamıyorum ya. Hakikaten anlamıyorum. Bazen takımı anlamakta büyük zorluk yaşıyorum. Yapacak bir şey yok. Böyle devam edeceğiz. Elazığ Spor deplasmanı. Ulan bir de soğuk havada oynayacağız. İyice sıkıntı çıkacak ya. Bir de rotasyona gitmek istiyorum ben burada artık. Geldi mi bizim Elemanlar gelmişler. Tabii biraz yorgunlukları da var. Abubakar hala milli takımda, kim bilir ne zaman dönecek. Yani milli takımı elenecek de öyle gelecek geri. Böyle bir sıkıntımız var. Amartey Twente'yi de reddetti. Adam başımıza kaldı. Yemin ediyorum başımıza kaldı. Pongraçic'ten ziyade Amartey'i kullanmaya devam edeceğiz bu arada. Şurada bir tam rotasyona girelim. Bir bakalım. Kamada, Chamberlain, Demir Ege. Şunu dost savunma yapayım. Daha sıkı markaj yapacaksın. Tamam, sıkıntı yok burada. Onun dışında diğer oyuncularda var mı abi? Yok gibi duruyor ya şimdilik. Hayırlısı. Emrecan Uzunhan, Tayyip Talha ile beraber oynayacaklar. Onur, Emrecan Terzi, Ersin. Aa, bizde Ersin var. Doğru. Yani Ersin'i ilk on bire monte edebiliriz. Kararlılığı da artmış. Ama işte potansiyeli çok düşük arkadaş ya. Potansiyelini bir tık toplatabilsek çok mutlu olacağım ama zorlanıyoruz o konuda. Şimdi burada Amartey'i bir içeriye alalım. Stoper olarak içeriye sokma ihtimalim yüksek. Masuaku'yu da alabiliriz ama kimin yerine alabiliriz ya? Şöyle alsam girebiliyor muyuz maça? Girebiliyorum. Tamam. Başka bakayım bakayım bakayım. Hadzi Ahmetoviç yerine Salih Uçan gelsin. Başka da yok. Forvet aldık mı beyler? Cenk var. Rebic var. Tamam, sıkıntı yok. Şöyle bir çıkalım bakalım. Ya bir zahmet bu maçı kazansınlar değil mi artık? Yani eşek değillerse bu maçta artık ciddi ve güzel bir performans ortaya koymalarını bekliyorum. Umarım bize bu bağlamda güzel bir performans ve sonuç gösterirler. Emrecan. Ki Emrecan'la oynuyoruz. Chamberlain. Aferin oğlum. Yani tam da senin kalitene yakışacak bir pas hatası Elazığ karşısında. Kamada. üç tane Emrecan oynuyor beyler sahada. Chamberlain. Çak oradan. Kötü bir şut. Kaledeki Ferdi topu son anda çeldi. Emrecan Terzi ile korner kullanacağız. Maalesef değerlendiremedik Mesut. Evet, pozisyon geçti. Tayyip sarı kart mı gördü? Azalt abi sertliğini. Oğuz karşıladı. Hüseyin. Bravo. Bravo. Kamada sakin. Emrecan Bulut. Abi bir göreydin araya kaçanı. Tayyip'e döndük. Oğuz Aydın penaltı. Güzel güzel. İyi, hiç yoktan iyidir abi. Evet, penaltı kararı geldi. Kamada vuracak. Golle tanıştı. Türkiye Kupası'nda da golü buldu. Zaten sahada varlığıyla fark yaratan, en çok belirgin olan oyuncu Kamada şu anda. Hakikaten takıma gelir gelmez uyum sağlayıp performans verebilen oyunculardan oldu. Bravo Chamberlain. iki sıfır yakalıyoruz. Yani Elazığ'da üzülüyorum ama yapacak bir şey yok be abi. Her kulvarda şampiyon olmak zorunda olduğumuz bir ligdeyiz ne yazık ki. Bizim bu takımla hakikaten katıldığımız her kulvarda hiç şüpheye yer bırakmadan şampiyonluk hedefimiz var. Konferans liginde işimiz çok zor. Özellikle Amartey gibi oyuncuları gönderememenin sıkıntısını yaşayacağız gibi duruyor. Yani oradan gelecek paralarla hem mali yapımızı düzeltecektik hem de kadromuzu ferahlatacaktık. Ama orada bir sıkıntıyla karşılaştık ne yazık ki. Tabii kadro planlaması da bir tık fırsatlara yönelik oldu. Yani Kamada transferi çok aklımda olan bir transfer değildi benim. Fırsat çıkınca özellikle değerlendirmek istedim. Bu arada bir sakatlık daha oldu. Bence yeterli ya. Bence bu kadar sakatlık fazla. Umarım ciddi ve uzun sürece girmez sakatlanan oyuncumuz. kırk beş artı iki. Demir Ege, Chamberlain, Onur'la oynuyoruz. Cenk, Bahattin. Bravo Emrecan. Ah be. Evet, ilk yarıda fena olmayan bir performans gördük. Süpersiniz beyler deyip Onur'a hemen sakin ol diyelim. Abi şeyi duran topu kaçırmayalım. Heh. Haydi Chamberlain. Direkten döndü. Onur derken pozisyonu yine kaybettik. Rakip takım gelecek. Bravo Emre. Lan nereye atıyorsun? Adamdan koşuya başlamadı. Metin. Cengiz Han. Bravo Ersin. Ya şeyi çok anlamlandıramadım. Gene bir nerf falan mı var burada? Ben çözemedim ya. Şunu bir kapatıp deneyelim bakalım çok önde basmayı. Yani illa şey mi vermem lazım oyunculara? Gidin rakip takımın stoperlerini marke edin falan mı demem lazım bilmiyorum ama savunma çizgilerinde, hücum çizgisi ve savunma çizgilerinde çok dar alanda kalıyoruz. Ve standart genişlikte kullanıyorum aslında. Yani biraz daha açık alanda olmaları lazım. İlginç geliyor. Bilmiyorum niye böyle oluyor. Semih bravo. Sakin. Aferin oğlum. Demir Ege. Cenk. Kamada'yı gördük. Pas pas lazım. Uzaktan bir deneme. Kötü bir deneme. Şimdi biraz değişiklik yapalım. Buraya Tayfur Bingöl gelsin. Burada Amartey demiştik. Emrecan'ı standart stopere çekiyorum. Demir Ege Tıknaz yerine Gedson'u mu alsak, Necip'i alalım. Son bir hamle yapacağız. Onu da ben Kamada'dan yana kullanacağım. Evet. Gedson Fernandes'i alacağım içeri yine. Kamada dinlensin istiyorum. yetmiş birinci dakikadayız. Top kaybı yaptık. Emrecan müthiş girdi araya. Cenk Tosun. Haydi artık beyler. Demir Ege gol geldi. Alex Oxlade-Chamberlain. Bravo çocuklar. Bravo arkadaşlar. Abi inceleme yapılacak. İptal ettiler. Tüh. yetmiş üçüncü dakikadayız. Uzun bir top.
Semih karşılayan isim Chamberlain, Emrecan Uzunhan, Tayfur Bingöl. Bak ya abi niye kaçmıyorsun? Ha, içeri yeni girdi. Chamberlain, Tayfur vurdu köşeden, dört sıfır mı oldu? dört sıfır oldu. Yalnız bu güncellemede taklar mı bozulmuş? Tam çözemedim ya. Çok yakın oynuyorlar. Semih, Cenk, Necip, Gedson. Yukarısı bomboş beyler. Yukarısı bomboş. Amartey. Özledik reisi. Emrecan. Top kaybı geldi. Evet, kanat bekle taklar nedense birbirleriyle çakışıyorlar. O alanda sıkışıyorlar. Niye böyle oluyor bilmiyorum. Hemen bir kafe atıp deneyeceğim orayı. Bakalım bu sefer de öyle koridorda bekleyecekler mi? Onu görmek istiyoruz. Semih. Bravo Semih. Aldığımız yerden devam. Öyle değil mi Semih? Gerçekten güzel bir gol attı yine. Şık bir gol attı. Süpersiniz beyler diyelim. Korner kullanacak rakip. Amartey bravo. Kail vurdu. Of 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 of. Çok sert klas bir şut. yirmi metreden gol atmış kendisi. Maçta artık son saniyeler derken son düdüğü de gördük. Aferin çocuklar diyelim. Şu taklar soru işareti kaldı bende. Bu maçı özel miydi yoksa cidden bir problem mi var çözemedim. Oğuz Aydın bir üç gün gayet güzel. İlerlemeye devam edelim. Son olarak bir İstanbulspor karşılaşmamız var. Öyle değil mi? Evet, bu ayı bitireceğiz. Umarım sizi sıkmıyorumdur beyler. Lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın, olur mu? Hani hocam şunu şöyle yapsan daha iyi olur tarzında. Ee, lütfen yorumlarda belirtmekten çekinmeyin. Aytuğ'a teklif var, reddediyorum. Emrecan'a da var. Tabii oyuncuları oynattıkça yapay zekanın da ilgisini çekiyor doğal olarak ve teklif yapmaya devam ediyorlar. Arap kulüpleri zannediyorum resmi sürümde bir tık geri çekilmiş gibiler. Yani o transfer bedelleri bir tık aşağı inmiş gibi gözüküyor. Tabii erken daha konuşmak için, yani çok fazla tecrübe istiyor bunları net bir şekilde konuşabilmek için. Ee, Semih de sakatlandı. Allah Allah, var bir hayır ya, vardır bir hayır deyip geçeceğim. Çok fazla ağzımı açmayacağım. Bebic Renes'i reddetti. Bravo beyler. Herkes reddediyor bu arada. Çok ilginç bir şey. Gerçekten çok ilginç bir şey. Avrupa'dan transfer teklifi geliyor. Bizim oyuncularımız teklifleri reddediyorlar. Ben ilk defa böyle bir şey görüyorum F M'de. Ya bu kadar sık yaşandığını görüyorum. Belki de Beşiktaş oyuncularına özel bir durumdur. Şu kura çekimini de bir atlayalım. Trabzonspor'u çektik. Mutlak geçmemiz gereken bir maç. Rashica da sakatlandı. Kaslarda zayıflık. Abi ne oluyor ya? Allah aşkına ne oluyor abi? Ya bir de gidip söylüyorsun foruma. Arkadaşlar oyunda sakatlığın dozu artmış, bakın bu çok ayarsız bir durum olmuş diyorsun. Robotik cevaplar veriyorlar. Yok gerçek hayatın yüzde seksenini yansıttık falan filan diye. Ya sizin önünüzde de şuurumu kaybetmek istemiyorum ama sinirleniyorum ya. Ben istikrar yakalamaya çalışıyorum kariyerde.
Düzgün bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Oyun sürekli önüme engel çıkartıyor. Enteresan enteresan hareketleri var. Ya kaç sene oldu? İki geçen sene de vardı. Şu sakatlık sorununu indirin abi artık ya. Rezillik ya şu oyunun şu durumu. Gerçekten rezillik ya. Bu sene tolerans göstereceğiz. Bu sene biraz daha anlayışlı olacağız firmaya diyoruz. Şu, şu yaşananı şuraya baksak herkes sakat cezalı. Böyle bir şey yok ya. Çok ilginç bir oyun gerçekten ya. Bazen sinirlenmekte kendimi hakikaten haklı görüyorum. Kusura bakmayın. Ya bazen böyle patlatıyorlar beni de, ben de dayanamıyorum yani. Ama yapacak bir şey yok. İşte biz ne söylersek söyleyelim ka- karşı tarafta kabul etmeyen bir otorite var yani. Adamlara böyle bir durum var diyoruz. Öyle bir durum yok diyorlar ya. Ben bu adama ne anlatabilirim ki bu saatten sonra? Ya sen bu sakatlıkların yaşandığını görmüyorsan, görmem, görmemek istiyorsan sana kimse gösteremez zaten sakatlık olduğunu. Hakikaten çok ilginç bir sistem. Söylenecek bir şey yok. Neyse. Şu son karşılaşmamızı da kazasız belasız bir geçirelim. Başka bir beklentim yok. Burada Demir Ege Tıknaz oynasın. Şurayı bir kaldır abi. Şimdi Fernandes, Salih her zamanki gibi çıkacağız. Hadziahmetovic, Rebic, Chamberlain. Başka solda Umut, sağda Rozier var. Amartey, Koley, Mert. Abubakar'la çıkacağız. Gol yollarındaki sorunumuzu çözecektir diye düşünüyorum. İnanmak istiyorum. Hadi bakalım. Şu maçtan da bir galibiyet alalım. Sinirlerimiz yatışsın. Kendimize gelelim değil mi? Hakikaten çok gerildik bir anda. Hemen başlama vuruşu diyelim. İstanbul'u konuk ediyoruz. Bir zahmet yenersiniz artık ya. Yani üzüleceğim yani bu maçta da takılırsak. Oley. Rebic. Ah be, Chamberlain'e vurdurmadılar. Rebic, Umut. Gerçi şey de var taktik konusunda. Devre arasına geldiğimiz için taktik çözülmüş olabilir. Geç sonuna güzel bir gol attık ama dedim ya önceden ilk başlarken söyledim. Yani yedek bir sistem oluşturmamız lazım diye. Ee, yani dört iki üç bir denemek istiyorum ama ofansif orta sahada oynayacak oyuncumuz kısıtlı. O yüzden inat edesim de var. Yani dört üç ile sezonu bitireyim diye düşüncem de var. Bakalım, bakacağız. Salih, Rebic çok güzel geldik. Bravo çocuklar. iki sıfır. İlk on beş dakikada iki sıfırlık üstünlüğü yakaladık. Umut sarı kart görmüş yine. Hemen sakin ol demişim zaten. Peki. İyi, İstanbulspor'un çok kayda değer bir pozisyonu olmadı. dört dört iki oynuyorlar. Allah Allah. Yapay zeka dört dört iki oynamıyordu bu kadar ya. Official sürümden mi kaynaklanıyor bilmiyorum ama dikkatimi çekmeye başladılar. Rebic, Abubakar. Ah be abicim, nasıl kaçırıyorsun? Çok güzel vurdu yerden sol ayakla ama kaçtı. Mert'le çıkacağız. Galatasaray Zaha ile ikinci golü bulmuş Kasımpaşa karşısında. Rozier, Chamberlain sakin. Salih, Abubakar çok iyi geldik. Bu sefer golü buluyoruz. Offside mı? Yapma ya, ne diyorsun hocam ya? Oo çok iyi. Golü geçerli saydılar. Bravo hocam. Süpersiniz diyelim. İyi, oyun beni duymuş abi. Oyun benim sinirlerimi <laughs> yükselttiğini duymuş. Bu maçı bize verdi. Allah'a çok şükür. Abi bu maçta da bir sakatlıktır, İşte bir takılmadır yaşansaydı muhtemelen rage geçirebilirdim. Salih, Abubakar dört oldu. Offside yok. Gayet güzel. Galatasaray'da üçü attı. İşte Dananın kuyruğu Galatasaray derbisinde kopacak muhtemelen. Yani Beşiktaş kazanmak zorunda o derbiyi. Rozier. Penaltı. Alayım abi penaltımı. Alayım hocam. Seri alayım. Evet, penaltı kararımız geldi. Abubakar beş sıfırı buluyoruz. Bravo çocuklar. Abubakar'ın bu sezon yirmi üçüncü golünü gördük. elli beşinci dakikadayız. Ön direkte Omar Colley altı sıfır yakalıyoruz. Vallahi patladık bu maç. İstanbul'a biraz patladık. Yapacak bir şey yok. Yani sen de çok kötü oynuyor. Hadzi Ahmetoviç, Umut. Vur oğlum artık. Ah be. Salih uzaktan bir şut. Yani sen. X G'de üç on beşe çıktık. altmış beş, altmış altı dakikalar hızla erimeye devam ediyorlar. Imbula, Okan, Etemi. üç kişi kovalıyoruz adama. Rozier, Allah, yanlış bir pas oldu orada. Muhtemelen top seviyede bir oyuncuya gitseydi o top gol atardı diye düşünüyorum ben. Burada yine bir korner kullandık. Değerlendiremedik. Her dakika pozisyon oluyor maçta. Salih, Umut, Abubakar. Oh, aman ya Rabbi, adam neler yapıyor ceza sahasında ya. İnanılmaz bir yetenek gerçekten. Şimdi değişiklik yapalım. Hazır gol de geldi. Onur'u ben bir alayım. Hat-trick yapmış Abubakar. Cenk ileri atıyorum. Umut Meraş yerine Masuaku gelecek. Terse birini almayalım değil mi ya? Yok, hiç almayalım bence. Salih de güzel oynuyormuş. Onu şöyle alıp Fernandes yerine burada yine Kamada yapabiliriz. Ve dört kişiyle şimdilik bence devam edebiliriz. Hadi bakalım. Yani bizde de hiç acıma duygusu yok abi. Evet, taç kullanıyoruz. Masuaku. Cenk vurdu. sekiz oldu. Offside var mı? Ben görmedim abi. Bakalım Cihan Aydın. Evet, o görmüş. Offside kararıyla iptal ettiler. Yine bir taç pozisyonu. Penaltı. Alayım. İstanbul çok zayıf kaldı karşımızda. Hakikaten çok zayıf kaldılar. Yani hem e, savunmayı doğru dürüst yapamadılar hem de hamleleri doğru dürüst yapamadılar. Bu da sekiz gole sebebiyet verdi biraz. Yani konu İstanbul olunca bir şey söyleyemiyorum. sekiz gol. Vallahi patladık adamlara.
Amartey ile duran top kullanıyoruz. Cenk. Oo, bir gol daha attık. dokuz oldu. Yani dokuz da biraz şov oldu sanki ama yapacak bir şey yok. beş X G'yi bulduk şu anda. Yani dört seksen sekiz. Maç sonu geldi. Evet, büyük bir ezici üstünlük gördük sahada. Tebrik edelim oyuncularımızı. Allah'a çok şükür bu maçta bir sakatlık yaşanmadı. Yani bir de antrenman seviyelerini indirerek böyle bir problem yaşamak beni hakikaten üzüyor. Galatasaray'da yedi atmış. Ne oluyor ya? Fenerbahçe iki sıfır yenilmiş. Trabzon sıfır yenmiş. Bilmiyorum, Galatasaray da çok atmış. Biz de çok attık. elli bir avarajımız, elli dört puanımız var. yirmi iki maçta on yedi galibiyet görüyoruz. üç beraberlik, iki mağlubiyet almışız. Galatasaray iki beraberlik, üç mağlubiyet almış. Fenerbahçe deplasmanında yenildiklerini görüyoruz. Bizim elli bir, onların kırk bir avarajları var. elli dörde elli üçte puan dağılımı var. Evet, durumlar Süper Lig'de böyle değerli arkadaşlar. Fikstüre döndük tekrardan. Ufak bir sinir krizi geçirdiğimiz Ocak ayını da sizlerle beraber bitirdik. Tekrar tekrar kusuruma bakmayın. Bazen sinirleri kontrol edemediğim anlarım olabiliyor. Her insanın olduğu gibi. Sizlerle beraber bir sonraki bölümde Şubat ayına giriş yapıp Young Boys maçıyla yine bir bölümü daha tamamlayacağız ama bakalım Başakşehir, Adana ve Hatay'dan sağ salimde çıkmamız gerekecek. Her şey bir sonraki bölümde daha da netleşecek bence. En azından önümüzdeki süreçlerde ne yapacağımız daha da netleşecek. Umarım beğendiğiniz, keyif aldığınız bir bölüm geride kalmıştır. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.